Hazırlanacak olan o şey durmuyor, durmuyor. Yıllardır devam ediyor ve mesela polise ihbar etmek zorunda kaldım.
Karşı koy A doğrudan rakip başka bir takım gerçekten büyük fon olsun. Biz şu anki şampiyonlarız. Biz istediğimiz başlığı bitiriyoruz son bölünme ve gerçek şu ki izleyici geç performans göstermiyor küçük veya en iyi siten. Sezonun en son oyununda oyuncular için bir bilet için oynamamız gereken noktalara gidiyoruz en son zaman dilimi. Dest Questions.
İlk grup dışında onları her zaman playoff'larda sınıflandırdık ve kazandık. Küçüklüğümden beri video oyunları oynamayı her zaman sevmişimdir. Her zaman bir hobi gibiydi, değil mi? Yani okulu bıraktım ve sonra oyun oynadım. LOL'yi tanıyıp çok, çok, çok oynadığımda, 17 yaşında Alliance ile rekabet edebileceğinizi fark ettim ve o andan itibaren bir işe sahip olabileceğinizi, bir maaşınız olduğunu, bir işiniz olduğunu gördüm, bir gelecek.
Antonio'nun bugün ve şüphesiz ulusal liglerdeki en iyi oyuncu olduğuna inanıyorum, diyelim ki tüm dünyada tanınan Vexite oyuncusu. İyi günler arkadaşlar, nasılsınız? Ben İsa'yım, bugün Atilla'yla, Jandro'yla ve Antonio'yla birlikteyim. Bugün birazdan başlayacak olan IOC maçı hakkında konuşalım, değil mi? En çok keyif aldığım şey temelde filtresiz akış yapmaktır.
Sergio, bir odada insanlarla sanki arkadaşlarımmış gibi konuşmak, sanki her zaman yayın yapmayı ve bunların dünyadaki en iyi iş, senin eşyaların olduğunu düşünmüşüm gibi. Ama seyircim bana birçok şey sağlıyor. Seyircim her zaman benim için en iyisini ister. Şanslıyım ki topluluğum çok sağlıklı.
Biz bu insanlarız, benim bazen hedefim çok az ve ekstraların kredi iştahı 3.
Pek çok insana maruz kalıyorsunuz ve aslında binlerce insan var, oyununuzu izliyorlar ve eğer yanlış bir şey yaparsanız sizi rahatsız edecekler. Sürekli kötü şeyler söyleyerek sana hakaret ediyorum. Bu kısmen kişisel bir oyun, bence en kötüsü, eleştiriyi iyi karşılamanız gerekiyor çünkü eğer onu kötü bir şekilde ele alırsanız bu sizi etkileyecek, daha kötü oynamanıza neden olacak ve şans eseri netim. Yani ben öyle davrandım, uzun süredir yarışıyordum ve ilk başta bu beni çok etkiledi. Sanırım tam olarak aynısını yaşadığım nefret düzeyinde, aynı miktarda nefreti karma bir takımda ve bir kadın takımda olmak orada olmak için, yani sadece bir kadın takımda olmanız gerekiyor çünkü bir karma takıma sahip olmak için yeterince iyi değilsin ve sonra karma bir takıma girdiğinde sana orada olmak için çok çalışmadığını söylüyorlar, sanki seni oraya sırf kadın olduğun için ve bir kadın istedikleri için koydular gibi ve sen oradaydın ve hepsi bu, sana bir sebepten dolayı hakaret etmiyorlar.
Kararlarımızı doğru tarafa kaydırmayın ve sezon kontrolünü kötü tutmak için çizgiyi aşan insanlardan uzak durun ve bir tür şey, internetin olduğu yerde her şey dışarıda ve miktarının farkına varmayın. Gençlere verilen zarar tam olarak benim başıma gelen şey, bir kızla yaşadığım ilişkide ve ilişki sırasında da vardı.
İki kişi, sürekli bizim hakkımızda, ne yaptığımız, ne doğduğumuz hakkında fikrini söyleyen bir sapık gibiydi. Pek çok şey beni rahatsız ediyor çünkü her gün e-posta gönderiyor, yani bu çok sinir bozucu oluyor ve kişisel olarak ona hazırlanacağımı söyledim ve o durmuyor, durmuyor. Bu yıllardır devam ediyor ve örneğin bunu polise bildirmek zorunda kaldım ama onun başka bir ülkeden olduğu açık ve İspanya'dan olmadığı için pek bir şey yapamazlar. Yani bu çok uzun bir hareket, ama olsun.
Rahatsız edici şeyler var ama bu kişinin veya başka birinin hareketlerinin takıma olumsuz bir şey getirmesi gerekiyor. Listelenen bir takım, etrafımızdaki destek sistemi olabilir mi?
Bu noktada zihinsel oyunlar hakkında konuşuyoruz. Şimdi rekabetten gelen fonlardan gelen dış baskının yanı sıra buna katılan psikolojik bileşenden bahsediyoruz. Bugün hissediyorum ki bu Monerius Amoronu sallasın, sahip olduğumuz oyunları kaybedelim strike profilleri aramak için.
Eğitim kulelerinin bu baskıyla daha iyi başa çıkabilmesi için kullanılan araçlardan biri olan tolerans kuleleri zamanla hazır hale gelir. Bu maçı kim kazanırsa genişletilir. Bu maçı kim kazanırsa, kaybetmekten de beter olur. Onun sezonu bitti mi? Bugünün çok ama çok dışarı çıkmasına izin veremezsin.
Gerçek şu ki genel olarak kötü bir maç çıkarmadık. Oyuncularımız için durum açıkçası çok daha karmaşık. Şu anda pek çok şeyi akıllarına sokmak onlar için zor. Merhaba arkadaşlar.
Son zamanlarda kötü olduğumu zaten biliyorsun, değil mi? Pek çok şeyden dolayı oldukça kötü, pek çok kişisel nedenden ötürü, özellikle hem oyunun içinde hem de dışında iyi şeyler ve bunlar beni çok etkiledi. Ama hayır demeliyim, bu bir mazeret değil, tamam mı? Yani bu bir mazeret değil çünkü ben profesyonel bir insanım, bu yıl için şimdi çalışmaya başlayacağım. Geleceğini anlatıyor ve 3 ay sonra başlayacağını, yani onun anlatacağını hazırlamak için 3 ayımız var. Hoşça kalın arkadaşlar, yakında görüşürüz, tamam mı?